Abi bir cumartesi akşamı biriken gündem notlarımızla haftanın son Gıda Panorama yayınından merhaba diyorum. Bu yayına güzel bir haberle başlıyoruz. Önceki gün Tarım ve Orman Bakanlığı'nın ata tohumu müjdesi oldu.
Herkese merhabalar. Yani bugünleri de gördük. Programa güzel bir haberle başlıyoruz <laughs> diye bildik. Bu güzel haber Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı'nın ata tohumu müjdesi, değil mi? Kendisi sanırım Tarımsal Araştırmalar ve Politikalar Genel Müdürlüğü'nü ziyaret etmiş ve e, orada da e, şeyi çok beğendim. Onu hemen söyleyeyim. Bu arkasına personelleri alıyor, emekçileri alıyor. Yanında galiba yardımcıları, bakan yardımcıları da var ama asıl orada çalışan, o müdürlükte çalışan çalışma arkadaşlarını alıyor ve basın toplantılarını böyle yapıyor. Bu benim çok hoşuma gitti. Bakın bu daha önce yapılmış bir şey değil. Mesela bunu da takdirle karşılamak lazım şimdi. Yani oradaki emek veren insanlara bir değer veriyorsunuz. Hepsini arkanıza alıyorsunuz. Birlikte onlarla poz veriyorsunuz. Ben bunları yalnız başıma yapmadım mesajı veriyorsunuz. Bu arada bu bahsi geçen kurum bin dokuz yüz elli dokuz yılında faaliyete geçmiş. Neredeyse altmış beş yıl olmuş. Şu ana kadar kuruluşundan beri on dokuz bin çeşit tohumu tescil ettiği ve yıllık ortalama bine yakın tohumun da bu merkezde şu anda tescil edildiğini beyan etmiş bakanlık. Ve bugüne kadar bu merkez otuz yedi yerel tohum, yani ata tohumu çeşidini tescil etmiş. Ve bunun Şubat ayında kırk dokuza çıkacağını galiba söylüyorlar. Bu kırk dokuz tane ata tohumu çeşidinin tarım ve e, kredi marketlerinde tüketicilere satılacağını duyurdu Bakan Bey. Tabii ata tohumu deyince bu değerli çalışmaların yanında Fatih Çolak aklıma geliyor. E, ondan bahsetmeden geçmek olmaz. Biliyorsunuz yıllardır ata tohumlarını kendisi üretip bedava dağıtıyor. İnsanlara faydalı olmaya çalışan değerli bir e, vatandaş. Ben bizzat tanışmadım ama sosyal medyada takipleşiyoruz. Kendisinin e, paylaşımlarını izliyorum. O da sağ olsun bizim çalışmalarımızı takip ediyor ve çoğu zaman da destek veriyor. Bu değerli insanlarla aynı kulvarda yürümek, bu toplum için faydalı bir şeyler yaparken bu insanlarla tanış olmak benim için çok değerli. Ama daha değerli olan şey bizim bu mücadelemizin toplum için yapılan, bu mücadelemizin toplum tarafından kabul edilmesi ve bunların olumlu yönde etkiler vermesi. Ben de dün baktım kendisi sosyal medya hesabından bu haberi paylaşmış. Çok mutlu olduğunu gördüm. E, ciddi bir emek harcadı. Ata tohumu meselesinin kitlelere ulaşmasını sağladı. E, bu konuda ben de kendisine teşekkür ediyorum. Hatta mümkünse ben bakanlığın bu çalışmasında birlikte olmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü değerli bir kurum var. Az önce bahsettiğim altmış beş yıllık bir kurum. E, bakanlığın nezdinde ve Fatih Çolak'ın çalışmaları da ortada. Hani bu iki e, güç birleşip acaba çok daha etkin bir şekilde kullanılabilir mi diye de e, düşünüyorum.
Bu güzel havayı bozmak istemem ama şimdi sırada bizim kırmızı çizgimiz olan çocuklarla ilgili bir haber var. Bir kamu görevlisi tarafından çocuklara gofret dağıtılan görüntüler paylaşılmıştı geçen hafta. Siz de bu görüntülere tepki göstermiştiniz.
Evet, biz bu görüntüleri yayınladık fakat bu kişinin Aksaray valisi olduğunu ben sonra öğrendim. Yani o kadar acayip bir durum ki bakın. Bu okullarda abur cubur meselesi benim kafamdan uydurduğum bir mesele değil. Hatta bazılarına göre takıntı yaptığım falan da yok yani bu meseleyi. Ben çocuklarımı ilkokulda, yani o yaş döneminde zaten çok dikkatli bir şekilde bu ve benzeri ürünlerden uzak tuttum. Yani orayı biz geçtik zaten. Büyüdü bizim çocuklarımız.
Benim derdim ülkemizin çocuklarıyla ilgili. Bakın benim derdim bilinçli anne babaların milli eğitimi, okullara teslim ettiği çocuklara yapılan saçmalıklarla ilgili. Düşünün şimdi siz çocuğunuzu hassasiyetle büyütüyorsunuz. Ona üç kuruşluk içinde şeker, glikoz şurubu, palm yağı dolu ürünleri vermiyorsunuz. Dikkat ediyorsunuz. Sonra geliyor Aksaray valisi sizin çocuğunuza bunları dağıtıyor. Ya diyeceksiniz ki şimdi kimsenin umurunda değil. Vallahi kimse kusura bakmasın. Bir kişinin bile umurundaysa buna dikkat etmek zorunda herkes. Yani dahası bu kişi bir kamu görevlisi ve vali. Yani şimdi biliyorsunuz vali bey milli eğitimden de orada sorumlu, temsilcisi yani. Hani bu Bu kurallar bizim uydurduğumuz şeyler değil ki. Milli Eğitim Bakanlığı'nın koyduğu kurallar, genelgeler, yürürlükte bunlar. Yani bu genelge ve kurallara göre Sağlık Bilim Kurulu demiş ki bu Vali Bey'in dağıttığı gofretlerin çocuklara reklamı yasak, kantinde satışı yasak, çocuklara hediye dağıtılması da yasak. Ama birileri işte böyle bir de markaları göstere göstere dağıtmayı bir beceri sanıyor. Bu kamunun kurumlarının koyduğu kurallara kendilerinin, önce kamunun sahip çıkmasını bekliyorum. Yani bir kuralı uygulamayacaksanız, bir genelgeyi buruşturup çöpe atacaksanız, o bir kağıt parçasından ibaret olacaksa veya bu söylediğiniz sözleri yutacaksanız çıkartmayın ya. Çıkartmayın. Yani çıkartmak zorunda değilsiniz bu kuralları, değil mi? Arkadan dayatan biri mi var bizim bakanlıklarımıza? Yani böyle bir şey olabilir mi? Uygulamalar, genelgeler, kantinde şu şu ürünler yasaktır. Bu ürünler yasak değildir. Yani bunların çizgilerini belli eden bir genelge varken kim dayatıyor milli eğitime? Birisi dayatabilir mi? Yok. Bu konuda çalışan çocuklarımızı diyabetten koruyalım, çocuklarımızı obeziteden koruyalım diye koyduğu kuralları yine kamudan birisi hiçe sayıyor. Yani bu olacak iş değil. Çok acayip bir durum bu. Yani o kadar da göstermelik olmamalı bu işler diye düşünüyorum. Ve çocuklarımızın sağlığı söz konusu diyerek bir kez daha vurgulayarak hatırlatıyorum.
Abi çocuklarımız demişken önceki günde yine Ülker markası Çokoprens ürünüyle ilgili bir P R çalışması yaptı. Bu çalışmanın da başrolünde tabii çocuklar vardı.
Ya bu firma var ya, öyle anasının gözü ki, öyle derler ya. Öyle aptal sanıyor ki milleti. Milleti öyle gerizekalı sanıyor ki. Yani yıllarca bu adamlar bu sistemlerle bu şekilde zenginleşmişler. Milyonlarca lira kazanmışlar. Şimdi de ellerinde belli bir güç odağı oluşturdukları için de rahat rahat hareket edeceklerini sanıyorlar. Ama bu dönemki şartlara ayak uyduramıyorlar. Hala gidiyorlar, orayı satın alıyorlar. Şu köşe yazarıyla anlaşıyorlar. Paraya ihtiyacı olanlara para veriyorlar. Kur'an kurslarına yardım ediyorlar. Müslümanlara güzel görünelim, Umre'ye gidelim. Hala bu moddalar yani. Şimdi bu olay aynı zamanda tüketicilerin de artık markaya olan tepkisini zirve yaptığı bir döneme denk geldi. Şimdi sözüm ona bir şahıs LinkedIn'de çocuğuna ambalaj tasarlamış. Sonra daha doğrusu çocuk tasarlamış. Sonra Ülker firması da bu ambalajı görmüş. Ya o kadar tatlı bir firma ki, o kadar çocukları seviyor ki almış, dayanamamış. Ay biz bu ürünü çıkaralım demiş. Yani ne orada yazan adama inanıyorum, ne bunların bu çakma P R çalışmalarının niyetlerini, iyi niyetli olduğunu düşünüyorum.
Arka planda onca hesaba küfreden, hele bir de bizim bu paylaşımlarımızın altına, şu paylaşımımızın bile altına o kadar seviyesiz, işte kıskananlar çatlasın falan diye iğrenç iğrenç videolar koyan bu trolleri yönetenler burada çocuklarımızı düşünecek mi diye düşünüyorum. Düşünmek istiyorum. İyi düşünmek istiyorum ama bir bakıyorum adamların niyeti başka. Bunların icabına zamanı gelince savcılar bakacak. Ondan hiç şüphem yok. Şimdi boş verin bunların çakma P R'larını. Biz şu ürünün içeriğine kısaca bir bakalım. Ülker firmasının yaptığı bu ucuz yollu P R çalışmasına konu olan Çokoprens ürünü çocuklara reklamı kısıtlanmış olan ve kantinlerde satışı yasak olan ürün kategorisine giriyor. Yani bu ürüne çocuklara yönelik reklam yapamazsınız. Bu ürünü çocuklara böyle dağıtamazsınız. Çocukları bunların reklamlarında kullanamazsınız. Kantinlerde bu pembe pembe güya yaptıkları ambalajda satamazsınız. Kantinlerde satışı yasak bir üründen bahsediyoruz. Tabii bunlar adamına göre değil, kanununa göre uygulama yapan Ticaret Bakanlığı varsa olacak şeyler. Ama yoksa işte at koşturursunuz. Şimdi ben bunların istediği gibi at koşturacağını bildiğim için burada her şeyi söyleyeyim, içimde kalmasın. Ülker firmasının Çokoprens ürününde ilk olarak neden yıllardır fındık oranını gitgide azalttığını açıklasın. Neden bu ürünün maliyetini düşürüp o bir türlü vazgeçemedikleri yüksek kar hırsından dolayı otuz gramlık pakette iki gram olan fındık oranını bir grama düşürdüklerini tüketicilere bir söylesin. Ya biraz yüzü varsa şu resmi çizdiğini iddia ettikleri çocukcağıza da gidip açıklasınlar bunu. Bana bazıları diyor ya bunlarla uğraşıyorsun diye. Ya bunlarla uğraşmayacağız da kimle uğraşacağız? Bakın biz burada markayı konuşmuyoruz sadece. Eti de olsa bunu söyleyeceğiz. Torku da yapsaydı, Nestle de yapsaydı. Ya biz Nestle'nin Nesquik kampanyasını durdurduk zamanında. Global kampanyasını durdurduk. Çünkü rezil bir kampanyaydı. İtiraz ettik. Böyle saçma şey olmaz dedik. Güzelce yayınlarımızı yaptık ve onlar da dediler ki durduralım bunu. Yani iyi gitmedi çünkü. Ama burada öyle bir utanma, böyle bir düşünme tarzı da yok. Bunlara çok vakit harcamaya da gerek yok. Bunlar çok ucuz oyunlar. Ucuz oyunlarla birilerini kandırmaya çalışıyorlar. Yine gelen tepkileri bir şekilde işte yumuşatmaya çalışıyorlar. Ama onlara kötü bir haberim var. Türkiye eski Türkiye değil. Tüketiciler de onların sandığı gibi aptal değil. Şu an karşılarında milyonlarca bilinçli tüketici var ve hepsi de bu üç kuruşluk ürünlerin içeriğinin ve onun etkilerinin farkında. Biz hala ulaşamadığımız ve bu ucuz yollarla kandırmaya devam ettiği kişilere ulaşma derdindeyiz. Yoksa utanması olmayanlara, edebi, ahlakı olmayanlara çok da ahlak, edep verecek durumda değiliz. Net söyleyeyim, bu çocuklara yönelik reklamı kısıtlanmış ve kantinlerde satışı yasak olan ürünleri çocuklar için yararlı bir şeymiş gibi gösterenlere tenezzül etmeyin ve lütfen bilinçli ebeveynler olarak çocuklarınıza yararlı şeyler vermeye çalışın.
Yine çocuklardan gidiyoruz ama bu sefer İngiltere'ye gidiyoruz. Sıradaki notum Londra'da açılan Cafer Erol isimli işletmede satılan ürünlerle ilgili. Londra'da sizin bizzat ziyaret ettiğiniz mağazada ilk elinize aldığınız üründe çocuklara zararlı renklendiriciler bulunduğunu görüp bunu yayınladınız.
Bu mağaza sanırım geçen ay açıldı Londra'da. Ben daha önce bu firmanın Kadıköy'de böyle yılbaşında yaptığı süslemelerden dolayı dikkatimi çekmişti. İnternetten ürünlerine bakıp e, incelemiştim. Çocuklarda aktivite bozukluğuna yol açabilen renklendiriciler kullanıyorlar ürünlerinde.
Geçen hafta Londra'ya gittiğimde de e, mağazaya şöyle bir hızlıca uğradım. Elime aldığım birkaç üründe de gördüm ki işte mesela bu ürün özellikle ilk ürün buydu benim baktığım. E, ve bu da böyle hani kötü bir şekerleme gibi görünen bir şey değil. Badem ezmesi sanırım bu. Ya bu üründe çocuklarda aktivite bozukluğuna sebep olabilecek potansiyeli olan, ya bunu da kibarca söylüyoruz bu arada. Ya aslında hiperaktiviteye sebebiyet veren diyemiyoruz da çünkü bilimsel konuşmamız gerekiyor ya. İşte bu etkisi potansiyel olan renklendiricilerin olduğunu görüyoruz. Detayına baktığımızda yani bunun, bu ürünün Türkiye'de üretilerek İngiltere'ye ihraç edildiğini ve Londra'da da son derece prestijli bir bölgede mağazada satıldığını. İşte Marpizan, evet, badem ezmesi ürünü. altı farklı azo boya var bu üründe. Azo boya dediğimiz şey de petrol türevi bir boya türü. İşte bu boyalar çocukların aktivite bozukluğuna yol açıyor. Ve bu yönde çalışmalar var. Gerek Avrupa'da gerekse Türkiye'de bu azo boyaların kullanıldığı ürünlerde bu beyanların zorunluluğu var. Yani bu uyarıları vermek zorundalar. Tartrazin, kinolin sarısı, sunset yellow, karmozin, e, Ponzor dört R ve Allura Red, Allura kırmızısı. İşte bu renklendiricilerin, azo boyaların hepsi bu üründe var ve bu ürün Londra'nın en prestijli bölgesinde Türkiye'yi temsil eden Cafer Erol firmasının mağazasında satılıyor. Diyeceksiniz ki şekerci ne satacak? Bu renklendiricilerin hepsinin türevleri var, doğalları var. Ben buradan Cafer Erol'u yönetenlere, işletenlere söyleyeyim. Bu mağazaya e, kaç ay dayanırsınız bilmiyorum. Yani bu ve benzeri ürünlerle Türkiye'de ucuza mal ederek ihraç ettiğiniz bu ürünlerle ne kadar Londra'nın bu prestijli bölgesinde devam edersiniz bilmiyorum. Ama benim size önerim daha kaliteli ürünler üretin. Hem Türkiye'deki çocuklarımız için hem Londra'ya yaptığınız bu yatırım için biraz daha doğru işler yapmaya çalışın. Türkiye'yi bu şekilde temsil etmeyin bence. Bu ürün ne kadara satılıyordu bilmiyorum. Ama ben tahminim yani bölge ve mağazanın prestijine bakıldığında muhtemelen az paraya da satılmıyordur. Dolayısıyla çok para kazanabilirsiniz. Yani hakkınızdır da ama zaten Londra'da dükkan açmışsınız. Böyle bir yatırım yapmışsınız. Ee, ama bu ne Türkiye'de ne de oradaki bir çocuğun hak ettiği bir ürün değil. E, göz göre göre çocuklarımızın sağlıklarıyla oynamaya da kimsenin hakkı yok. E, İsterse dünyanın en büyük markası olsun. İsterse dünyanın en lüks dükkanı olsun. İster Londra'da olsun, ister Bağcılar'da olsun. Yani fark etmez. Çocukların kanına girmeyi bırakın. Para kazanacaksanız da kimsenin sağlığıyla oynamadan kazanın diyorum.
Tekrar ülkemize dönüyorum. Önceki hafta gelen bir haber aslında bizi çok şaşırtmadı. Çünkü bir süredir hem boykot edilen ve kalitesi düştüğüne dair bahsedilen iki firma Pizza Hut ve K F C firmalarının Türkiye'den çekileceği duyuruldu.
Evet, bu iki firmanın, bu iki restoranın işletmecisi konumundaki Yum Brands isimli firmanın yaptığı açıklama doğrultusunda e, standartları karşılayamaması sebebiyle sözleşmesinin feshedildiği duyuruldu. Bu Yum Brands firması Bu iki restoran zincirinin tüm dünyadaki işletme hakkına sahip ve iki firma daha var bunların dışında. Bunların dışında global olarak işlettikleri. E, Türkiye'deki yönetimini bilmiyorum. Kim bunları yönetiyordu ama şimdi bunlar hangi standartlardan bahsediyorlar? Hani onu bilmiyoruz. Hani ben çok uzun yıllardır bu iki işletmeye de gitmedim ama kalitenin düştüğüne dair duyumlar geliyordu kulağımıza. Bir de hatırlarsanız geçen ay bu K F C mağazasında, e, çalışan işten çıkarılan bir hanımefendinin eşi gündem olmuştu. Biz de onu yayınlamıştık. İşte maliyetlerin artması, bu küresel firmaların belli bir çizgide kalması zorunluluğu, hani bunların hepsi etkilemiş olabilir. E, tabii işin bir de boykot tarafı var. Hani o ne kadar etkiledi onu bilmiyorum ama bu çekilme kararının tam olarak sonucunu, e, anlayamıyoruz bu açıklamadan. Ama sonuç şu ki, anlaşılan şu ki yakın zamanda Türkiye'de K F C ve Pizza Hut mağazaları kapanacak, e, ve faaliyetlerine son verecek gibi görünüyor.
Bu iki firmanın haberinden sonra bir başka Amerika menşeli küresel firma olan Starbucks'tan bir haber notum var. Geçtiğimiz günlerde Starbucks'ın Antep fıstıklı, Antep fıstıklı kahve satışına başladığı duyuruldu.
Evet, şimdi orada ama şöyle, haber sitesi görünümlü hesaplar, e, ve bazı doktorlar da dahil olmak üzere bu haberi senin dediğin gibi sundular. Starbucks'ın Antep fıstığı kullanacağını düşünen var mı bilmiyorum. Ya bu adamlar her şeyin maliyetini düşürüp maksimum kar yapmaya çalışıyorlar. Bu size Türkiye'de başka bir abur cubur firmasını hatırlatıyor olabilir. Çünkü bunların kitabı da bu yazıyor. Şimdi Starbucks'ta bu malum abur cubur firması da etle tırnak gibi olduğu için, e, bu işi de küreselciler iyi yapıyor. Yani Starbucks Antep fıstığını falan, e, öyle kullanacak bir firma değil. Öyle bir maliyete girecek bir firma da değil. Antep fıstığı furyasından yararlanıp Antep fıstığı aromalı kahveler çıkarttı. Yani bu gördüğünüz böyle bir güzel yeşile boyanan Antep fıstığı, fıstık vesaire gibi vurgular yapılan, e, ürünler Antep fıstıklı değil. Hepsinde aroma vericiler var. E, yani düşünün, Antep fıstığının bu kadar her yerden fışkırdığı, hiç yanına bile yaklaşamayacak firmaların bile böyle kepçe kepçe kullandığı, e, bu dönemde Starbucks böyle bir maliyete bile girmemiş. Şimdi buna iki yüz iki yüz elli lira veren insanlar var. Ama burada bilsinler ki aroma verici içeren bir ürün alıyorlar. Üründe Antep fıstığı yok. Onun dışında işte yeşil bir renk verilmiş. Neyle verildiğini bilmiyorum. Ee, belki doğal bir renklendirici de olabilir ama sonuçta bu Antep fıstığı görünümlü, fıstık vesaire algısıyla satılan aromalı bir ürün. E, dolayısıyla bunu da söylemiş olalım. Atlamayalım. Yani atlamayalım derken biz etkileşim peşindeki bazı hesaplar gibi habere de atlamayalım. Bir okuyalım, ondan dolayı atlamayalım diyorum ya.
Abi Antep fıstığı demişken aklıma tabii sınırdan dönen ürünler geldi ama notumda bugün Antep fıstığı yok. İlk olarak Almanya'ya ihraç edilen kırmızı toz biberlerde etilen oksit rastlandığı açıklandı. Sınırdan dönen ürünlerle ilgili bu notumuzu paylaşalım isterseniz.
Demiştik ya, Avrupa Birliği'nde yapılan duyurularda iki bin yirmi dört bitti, yeni bir yıla girdik ama böyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Almanya'ya ihraç edilen, e, kırmızı toz biberler bu sefer içlerinde kanserojen olduğu bilinen etilen oksit maddesine rastlandığı açıklandı. Bu arada ürünler ihraç edilmiş. Yani orada raflara girmiş, tüketicilerle buluşmuş. Oradaki sanırım rutin kontroller sırasında, e, bu tespit yapılıyor. İçeriğinde sıfır nokta sıfır yetmiş altı miligram düzeyinde etilen oksit, e, bulunuyor.
Ve bu ürünler piyasadan toplatılıyor. İşte bu haberler karşımıza gelince böyle Avrupa'da da şeffaf bir şekilde kamuoyuna açıklanıyor ya. E düşünüyorum bizim ülkemizde mesela kırmızı biberlerde etilen oksite hiç rastlanmadı mı? Ya mutlaka olmuştur değil mi? Hani sonuçta Almanya'ya giden bir üründe bile bu çıkıyorsa bizim iç pazardaki o onlarca, yüzlerce markanın ürününün içinde vardır mutlaka değil mi? Mesela peki rastlandıysa bu na- nasıl yapıldı? Yani toplandı mı bu ürünler? Piyasada mı kaldı? Mesela Türkiye'de bir üründe bir sorun tespit edilince bu duyurulmuyor. Firma kendisi duyurursa ne âlâ ama ben ona bu, yani çok nadiren rastlıyoruz. Avrupa ise bu konuda bambaşka bir tavır içinde. Hani derler ya, babasını bile tanımıyor. Hangi firma olursa olsun yapıştırıyorlar, duyuruyor. Halk da hemen bununla ilgileniyor. Mesela tüketicilerden geri çağrılması var. Sonuçta raflardaki ürünü topluyorsunuz ama bu ürünü alan kişiler ne olacak? Onlardan da geri çağrılması lazım. Türkiye'de bunları pek görmüyoruz. Avrupa'da ise devlet bunları yaptırıyor ve bu çok büyük önem arz ediyor.
Abi bugünkü ve bu haftaki dolayısıyla son notuma geliyorum. E, bu da geçen haftadan kalan bir not. Instagram'da bazı hesaplar tarafından tanıtımı yapılan bir kahve de Tarım Bakanlığı'nın sağlığı tehlikeye düşüren gıdalar listesinde yayınlandı. Kahvede yasaklı ilaç etken maddesine rastlandığı duyuruldu.
Evet, Gold İlaç Anonim Şirketi tarafından üretilen ve garip bir ismi olan, yani şu an burada onu bile söylemeye gerek yok bence. Önemli bir ürün değil yani. Bir ilaç firması bunu üretip satıyor. Ya bu ayrı bir konu da. Şimdi bu kahve bu arada bildiğimiz kahvelerden değil. İşte bu yağ yakımını desteklediği iddia edilen, kilo vermeye yardımcı olduğu iddia edilen, bu şekilde algı yapılan ürünlerden biri bu. Yasaklı etken madde tespit edildiği duyuruldu. Hangi madde olduğunu göremiyoruz. Ya bu bu arada bizim bakanlığın açıklaması bu. Bakanlığın tağşiş duyurularında yapılan bir e, açıklama bu. Şimdi mesela onu söyleyeceğim. Yani burada mesela bu ürünler toplatıldı mı şimdi? Mesela piyasadan kaldırıldı mı? Az önce dediğimiz gibi tüketicilerden geri çağrıldı mı? Etken madde buldu, tamam. Peki bunu alanlar ne olacak? Bunları kullan, kullananlar var. Yani geri çağırma diye bir şey var ya, hani biz bunu pek kullanmıyoruz. Bir ayıplı bir şey tespit edilir, bir tağşiş tespit edilir, sağlığı riske atacak bir durum tespit edilir. Kapatılmaz üstü bunu. Yani geri çağırırsın ve devlet de firmaya söyler yani. Firma bununla uğraşır. Ürünlerini geri çağırır, devlete rapor yapar. Şu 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 partileri elinde olan tüketiciler derhal ürünleri geri getirin falan der. Yok bizde yani bizde böyle elli bin, yüz bin falan cezalar kesiliyor. E, firmalar neredeyse zil takıp oynayacaklar. Belki de oynuyorlardır yani. Tek dertleri ne biliyor musunuz? Bu yayınlar çıkmasın. Yani biz e, listede yayınlanırsak, işte Gıda Dedektifi, Gıda Ajansı, o hele bir de ulusal medyaya falan çıkarsak e, acayip yani. Kimsenin e, idari para cezası derdi yok. Zaten o paraları bir şekilde rahatça ödüyorlar onlar. Çok küçük meblağlar olduğu için. Ama yayınlanmaktan çok korkuyorlar. Ulusal medyada da markalar falan gizlendiği için hani bu reklam sıkıntılarından dolayı orada orada biraz daha rahatlar ama sosyal medyada biz böyle mesela patır patır yayınlıyoruz bunları. Dolayısıyla bizim böyle bir dertlimiz olmadığı için biz hangi firma ne yapmış yani bakmadan direkt e, haber neyse onu yayınladığımız için e, gerçekten böyle bir korku var ortada. Ama dediğim gibi Bu tabii ki her şeyden önce vicdan meselesi zaten. Yani böyle bir ahlak meselesi. Bu etken maddeler insanların sağlığını riske atan maddeler. Bunları bu insanlar bir şekilde kullandılar, satışa sundular. Bunları tespit edip yayınlayan yetkililere ben teşekkür ederim. Yani bu, bu tabii yetmiyor. Yani maalesef o kadar çok var ki bu yayınlar. Hani bu, bu ifşalar da caydırıcı olmuyor zaten. Bunların da farkındayım. Ama bir yandan da ortaya konan bir tavır var. Ortaya konan bir ifşa var. Bunun için de tabii ki teşekkür etmek gerekiyor.
Bu maddeyle birlikte notlarımın sonuna geldim. Son sözleri size bırakarak programı sonlandırabiliriz.
Peki, sana da teşekkür ediyorum. <laughs> Sana da teşekkür ediyorum ve hatırlatmaların için de sağ ol. Birçoğunu hesaplarımızdan yayınlamıştık. Fakat üstüne çok yorum yapmadığımız konular. Burada sizlerle dertleşir gibi biraz daha böyle derinlemesine aktarmaya çalışıyorum. Yorumlarınızı dikkatle okuyorum. Yani oradan da geri dönüşleri alıyorum. Bu haftayı da bu şekilde kapatıyoruz. Haftaya hem birikmiş notlarımız var hem yeni gündem maddeleri gelecektir. Umarım daha güzel konulardan bahsedebileceğimiz bir hafta olur diyorum ve kendinize çok iyi bakın. Ne yediğinizi bilin diyerek bu haftayı kapatıyorum. Hoşça kalın.